Evet arkadaşlar, dün ceylanlarımızla ilgili yaptığımız tedaviden sonra bugün Ahmet Bey ile beraber hayvanları kontrole geldik. Dikişleriyle ilgili kontrol yaptık. Ahmet Bey'in incelemesi sonucunda şu anda dikişlerinin güzel olarak tuttuğu, ilaçlarının kullanıldığı e, belirtildi arkadaşlar sahipleri tarafından. Şu an hayvanlarımız sağlıklı. E, dinleniyorlar, yemiyorlar. Şu an için dikişlerinde herhangi bir problem yok. Ve tedavi sonrasında da bu şekilde hayvanlarımızın sağlık durumunu öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.